Merhaba arkadaşlar. Bize bugün Muhammed Ali ziyarete geldi. Muhammed Ali merhaba de bakalım bize.
Merhaba.
Mert'le beraber poşet uçurtma yapacaklar. Çok rüzgar var. Hadi bakalım uçurun. Koş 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 koş. Koşarsan uçar. Koş bakalım Mert. Koş bakalım uçsun. Ay çarpıştık.
Çarpışan araba gibi.
Çarpışan araba oldunuz. Minel hadi koş bak uçuyor senin uçurtman.
Ya bunu hayal etme.
Poşetler uçuyor.
Lan ya bunu hayal etme.
Ucuna ip bağladık.
Araba da gidiyor.
Onlar da uçuşuyorlar. Bakın bakın nasıl uçuyor Minel'inki.
Ya bunu hayal etme.
Hadi bakalım kaçırma elinden kaçırma. Koşarak yapın bakalım koşarak. Koşarak. Oo! <laughs> Muhammed Ali de ilk defa poşet uçurtma yapıyormuş değil mi Muhammed Ali?
Hayatımda en çok uçurduğum gerçek uçurtma.
En çok uçurduğun gerçek uçurtma mı? Hadi koş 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 Mert koş. Mert zapt edemiyor. Oo, şimdi rüzgar alıp götürecek mi yoksa? Şimdi rüzgar alıp en güzel Minel'inki uçuyor. Olduğu yerde uçuruyor uçurtmasını. Uçurun bakalım uçurun. Yükseğe yükseğe uçsunlar. İpin ucundan tutun. Çok eğlenceli çocuklar. Bunu sokakta koşarak yaparsanız daha da eğlenceli oluyor. Biz terasta bu kadar yapabildik.
Lan lan lan.
Bugün Mert de Muhammed de çok eğlendiler.
Ya bunlar yemek iş ya.
Koş koş.
Lan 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 lan.
Bakın nasıl uçuyor. Bakın bakın bakın. Bakın.
Bunlar ya neden?
Uçurtma gibi. Oo, sıkı tut sıkı tut. Uçacak şimdi. Sıkı tut. Gidiyor mu yoksa? Minel'inki hep uçuyor. Minel'inki hiç inmedi.
Kafayı falan kafayı ya.
Uçurtmalı tahterevalli yapıyorlar şimdi. Hadi sallayın bakalım tahterevallinizi. Bak bak uçurtmalar da kenardan uçuyor. Poşetler. Hop. <laughs> En çok kim yükseğe doğru çıkacak bakalım. Hadi Mert. Hanginiz daha yüksekte kalacaksınız? Minel hiç kıpırdamıyor. Uçurtması uçacak diye çok korkuyor. O yüzden öyle oturuyor. Hadi bakalım arkadaşlara bir görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
El sallayın. Sevgilerimizi yolluyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Minel öpücük yolla.
Ana.
<laughs>